Ecdadımızın emaneti bu sancak için. Şehitlerimizin emaneti bu vatan için. Milletimizin emaneti bu devlet için. Her daim göğsümüzü siper etmeye hazırız. Cengimiz bir, davamız bir, bayrağımız birdir.
Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kolay kurulmadı bu devlet. Yedi düvele karşı bir değil, binlerce destan yazdık.
Düşman kim olursa olsun, nereden gelirse gelsin, kanımız, canımız bu millete, bu bayrağa, bu vatana helal olsun.
Helal olsun.
İsimsizler yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.